Malum, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum geçen hafta Bursa'daydı. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ile sık sık görüşen Kurum, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyesi yatırımlarının açılışını gerçekleştirdi, bazılarıyla ilgili incelemelerde bulundu. Kurum'un Bursa'daki bir başka durağı da Çataltepe'ydi. Bakan Kurum, Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, İl Başkanı Davut Gürkan, Vali Yakup Canbolat, Bursa Milletvekilleri ve ilçe belediye başkanlarıyla birlikte Çataltepe'ye giderek, projeyi yerinde inceledi. Peki ziyaretten nasıl bir sonuç çıktı? Daha doğrusu temeli 10 yıl önce atılan ancak yıllar geçmesine rağmen tamamlanamayan bu büyük yatırım için Çevre Bakanlığı ne yapacak? Ziyaretin perde arkası bilgilerini edindim. Bakan Kurum, sanayi sitesini bitirmeye hazır olduklarını söylemiş. İnşaat maliyetleri çıkarılacak ve gerekirse dükkanları Ankara yapacak. Ancak Bakan Kurum'un bir şartı var. Tek bir adresle muhatap olmak. Sanayi sitesinin tapuları BESKOP ismindeki kooperatifin üzerinde. Ancak BESKOP üyesi olmayan yüzlerce esnaf var. Tapular BESKOP'a geçtikten sonra aidat yatıranlar var, yatırmayanlar var. İşte tam da bu noktada bir yetki karmaşası söz konusu. BESKOP'a üye olanlar da, olmayanlar da hak talep ediyor. Dahası dükkanlar için 10.000 lira ödeyenler de ses çıkarıyor, 100.000 lira yatıranlar da. Bakan Kurum da, tüm bu karışıklıklar giderilsin ve biz tek bir kurumla muhatap olalım, gerisi kolay, demiş. O halde BESKOP ile BESOB yetkililerin bir araya gelip, yetki karmaşasına son vermesi gerekir. Nitekim siyasi irade projeyi üstlenmeye hazır. Yetki karmaşası sona ererse, Çevre Bakanlığı'nın, Büyükşehir Belediyesi eliyle projeyi yürütmesi bekleniyor. 1050 konutlarda son toplantı yapılacak. 1050 konutlar ile ilgili son gelişmeleri paylaşmıştım. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi buradaki kentsel dönüşümü, hak sahiplerinin kendilerinin yapmalarına karar vermişti. Yani idare sadece plan yapacak. Konuyla ilgili hak sahipleriyle iki toplantı yapıldı. Son bir toplantı daha yapılıp, iş nihayete erecek. O halde 1050 konutlar kentsel dönüşüm projesinde sona gelindi. İşsizlik fonunun ismi değişsin. Avrupa ülkelerinde bu sistem çok güçlüdür. Birleşik Krallık'ta yaşayan yakınlarımdan biliyorum, aylarca işsiz kalsalar bile işsizlik fonundan yararlanarak, yaşamlarını rahatça sürdürebiliyorlar. Bizde bu sistem Mart 2002'den itibaren hayata geçti. O tarihten bugüne kadar fonda ne kadar para birikmiş biliyor musunuz? Tam 376,5 milyar lira. Eski parayla 376 katrilyon. Çılgın bir para değil mi? Ancak bu tutarın sadece 94,8 milyarlık kısmı işsizlere ödenmiş. 106 milyarı fonda dururken, geri kalan kısmı çeşitli yatırımlara aktarılmış.
Mesela GAP projesine yaklaşık 12 milyar lira gitmiş fondaki paradan. İşsizlik fonu, işçi ve işverenden kesilen primler. Devletin katkısı son tahlilde fonun nemalanmasıyla oluşuyor. Fonda biriken paranın, işsizlere ödenenden çok daha fazla olduğunu rakamlar söylüyor. Madem sistem, işsizlere fayda sağlamak amacıyla kuruldu, o halde işsizlik ücreti ve süresi yükseltilebilir. Yükseltilmiyorsa, fonun adı değişsin. Mesela işçi ve işverenlerin devlet yatırımlarına katkı fonu denilebilir. Toplam değil 2022'nin ilk 6 ayı rakamları. Pazar günkü yazımda otomobil satışları ile ilgili bazı istatistiklere yer vermiştim. Ancak paylaştığım verilerle ilgili bir yanlış anlaşılma olmuş. Türkiye'de her 1000 kişiden 3,29'unun yeni araç satın alması, 2022'nin ilk 6 ayına ait bir istatistiklik. Bu oranı Avrupa ülkelerindeki otomobil satışlarıyla kıyaslamak için paylaştım. Arada çok büyük fark var çünkü.